Merhaba arkadaşlar. Bugün Palio aracımızın emniyet kemeri tokalarını, gövde kısımlarını boyadık. Piyano black siyah renge boyadık arkadaşlar. Daha güzel bir görünüm kazan-, kazanacağını düşünerek, yani diğer yani farkı şu şekilde de görebilirsiniz. Şu şekilde bakın ne kadar fark var, yani bayağı bir fark var. Yani yeni, diğeri yeniden doğmuş gibi oldu. Şu şekilde yapacağız. Bunu da aynı şekilde dönüştüreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Çok yakından sıkmamaya özen gösterin. O zaman boya dağılma yapmıyor. Yani akma yapmıyor. Yani en az yirmi otuz santim uzaktan yaparsanız daha iyi olur. Şöyle bir bunu yaparken şöyle bir para, şöyle bir bant, tamir bandı, boya bandı kullanırsınız. Şu kısmı kapatmak için, şu kısmında siyah olmasını istemiyorsanız tabi tercih meselesi. Böyle bir boya, boya, piyano black boya, boya numarası bu arkadaşlar. Falçatamız kenarlarını kesmek için. Daha sonrasında bu işlemi yapabilirsiniz. Bunun için de on yedi lokma ve koltuğu hafif ileri veya geri aldığınız zaman el freninden kurtardıktan sonra çok rahatlıkla sökebilirsiniz. Bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kısaca değinmek istedim bu konuya da. Ee, bunun sadece bu parçalar değil, diğer parçalar için de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Bilgi mahiyetinde paylaşmak istedim. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. Kolay gelsin herkese.